Tohum denemesi için peçetede çimlendirdiğimiz tohumları atmaya kıyamadım. Ve yetiştirme denemesi için toprağa geçirdim. Bunun için kapaklı tatlı kaplarını kullanıyorum. Hava alması için üstten, drenaj için alttan birkaç delik açtım. Kaba tohum çimlendirme toprağından koydum. Bu işlemler için hazır toprak kullanın. Toprağı suladım. Buradaki ölçüt toprağın çiğ köfte kıvamına gelmesidir. Sonra çimlenen tohumları kök kısmı alta gelecek şekilde toprağa geçirdim. İşlem bitince de can suyu verdim. Tohum ve fide yetiştirmede en ideal toprak sıcaklığı 20 ile 30 derece arasıdır. Ve bitkinin 14-15 saat ışık alması gerekir. Şu an toprağın sıcaklığı 20 derecenin altında. Bu sıcaklıkta bitki çok zor büyür. Bu yüzden kabı peteğe koydum. Ve ışık alması için günde 3 saat ekstra full spektrum led ışık açtım. Sıcaklık da 26 dereceye ulaştı. Bir günde domates tohumları böyle oldular. 3 gün sonra da böyle oldular. Fideleri sularken de 30 derece civarı suyu fıs fısla verirseniz çok faydalı olur. Çünkü fıs fıs fideleri kırmaz. Tam 7 gün sonra fidelerimiz birinci şaşırtma halini aldılar.